Direne, direne kazanacağız.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
İsmim Erkan Sarıoğlu. 5 yıldan beri Gaziantep'te bu firmada çalışıyorum. Yasin Kaplan Halı firmasında. Evliyim, 4 tane çocuğum var. Öncelikle işten çıkarılan bir tane işçi arkadaşımızın tazminatları hiçbir hakkı verilmeden kod 29'da çıkarıldı yine. Biz bunun için üretimi durdurmadan iki vardiya kendi aramızda toplandık ve bu işçi arkadaşımız için destek olmaya çalıştık. İçeride bir sendikalaşma çalışması oldu. Eskiden kalan 25 üyenin haricinde şu anda 170'e kadar ulaşmıştık. Sendikamızın bu kadar üye sayısını elde etmesi içeriği rahatsız etti ve zam süresinde, zam görüşmeleri esnasında 16 tane işçi arkadaş hepimiz birlikte kod 29'dan işten atıldık.
Ben Tuncay Kaya, 6,5 yıldan beri Yasin Kaplan'da çalışıyorum. Evliyim, 3 tane çocuğum var. Daha önce yaşanan süreçlerin içinde beni bu fabrika 6,5 ay ücretsiz izine gönderdiler. Ücretsiz izine gönderdiklerine rağmen bana devletin verdiği 1140 lirayı bile, onu bile bana çok gördüler, onu bile bana vermediler. 6,5 ay sonra beni işe çağırdılar. Geldim çalıştım. Arası 2 ay sürmedi. 2 ay sonra beni öğlen yemeğinde yemek bile yedirmeden, elbisemi, iş elbisemi bile giydirmeden dışarı attılar. Herkesi sendikalı yapıyormuşum, elebaşıymışım. Böyle şeylerden, uydurma şeylerden dışarı attılar. Bu Kod 29'u zaten biz bilmiyorduk. Bu pandemiden dolayı çıkmış. Çıkmaz olaydı. Yani bu böyle bir şey olmasaydı daha iyiydi. Çünkü bu kod 29'un yüzüne Başpınar'da herkesi işten atıyorlar.
Adım Mehmet Oğuz. 8 yıldır burada çalışıyorum. Makine operatörüyüm halı dokuma bölümünde. 8 yıldan beri burada çalışıyoruz. Bu 8 yıl içerisinde herhangi bir olumsuz bir şeyimiz oldu. Şu güne kadar bir tutanağımız dahi bile yok. Şu anda dediler ki sizi kod 29'dan işten atıldık. Kod 29'la alakalı bir şey yaptığımızı düşünmüyoruz. Yani hiçbir arkadaşım da yapmadı. Şu an 16 arkadaşımız birden işten atıldık. Bu 16 arkadaşımız da hiçbir şekilde ahlak, iviniye kurallarına aykırı hiçbir şey yapılmadı.
Ben Kadir Akpınar, 40 yaşındayım. 8 yıldır bu fabrikada dokuma operatörü olarak çalışıyorum. 5 çocuk babasıyım. Hiçbir şeyimiz yok, bir tutanağımız yok, bir şeyimiz olmadığı halde benimle beraber 16 arkadaşımızı işten çıkarttılar. 8 yıl ben buraya emek vermişim. Ben öyle bir ahlaksız olsam zaten burada barındırmazlar, çalıştırmazlar. Benim gibi, dediğim gibi 16 arkadaşımız var. Hepsi de evimizden çok arkadaşlarımızla oturuyoruz, kalkıyoruz. Yani en çok birbirimizi tanıyoruz. Zaten kötü adamları da fabrika barındırmıyor yani. Şimdi bu kod 29 sağ olsun devletimizin bize sunduğu bir imkan sanki. Fabrikatörlere tabii, bize değil.
Eğer ben kötü ahlak Tavırlar içerisinde olsaydım 5 yıldan beri bu firmada çalışıyor olmazdım ki en düşük çalışanlardan birisi benim. 5 yıllık, 10 yıllık ve 15 yıllık arkadaşlarımız var. İşverenler Kod 29 dediğimiz zaman şunu düşünüyorlar. Acaba ne ahlaksızlık yaptınız da işten atıldınız? Bizim bu kara lekenin üzerimize yapışmaması için şu anda burada mücadele ediyoruz.
Sen ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranmışsın diyorlar bize. Yani ben ahlaksızlık, şimdi ahlak iyi niyet kurallarında hırsızlık var, taciz var, uyuşturucu kullanma var. Böyle bir suçlamla karşılaşıyoruz. Ben bunu aileme anlatmam lazım ama ailem nasıl anlayacak? Çünkü sen bu şekilde işten atılmışsın diyecek. Kendileri sendikadan rahatsız oldukları için sendikadan dolayı bizden işten atıldığını düşünüyoruz. Ama bunlar bize farklı şeylere götürdüler. Ahlak ve niyet kurallarına dair görev götürdüler. Bu süreçte şimdi 2 haftadır direnişe devam ediyoruz. Halen de devam edeceğiz. Bu iş sonuna bulana kadar.
Bizim tek bir talebimiz var. İşimize geri dönmek. Tabii ki bu şu an sadece bizim direnişimizle alakalı bir şey değil. Patronların da inisiyatifindedir. Fakat bizim talebimiz bu. Kabul ederlerse ederler, etmezlerse mahkeme süreci zaten işleme girdi. Biz mahkemenin sonucunu bekleriz burada. Mahkeme bitinceye kadar da burada direnişimize devam edeceğiz.
Biz de bizi seven arkadaşlarımızı bekliyoruz. Çok dokumacı arkadaşımız var. Bu direnişe bir yardım yapmalarını istiyoruz.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Sendika hakkımız engellenemez.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Yasin Kaplan işçisi yalnız değildir.